Ötesinde her şeyden öte bugün gerçekten meseleyi doğru anlamak için.
Adıyaman'daki kalıcı konutları gezen AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Çiğdem KARAASLAN, sadece konut değil yaşam alanları inşa ediyoruz dedi. Gazetecilere açıklamada bulunan KARAASLAN, deprem bölgemizi hiç yalnız bırakmıyoruz dedi.
Deprem bölgemizi hiç yalnız bırakmıyoruz. Depremin ilk anından, ilk gününden beri sahada bütün o aşamaları burada hem vatandaşlarımızla hem yöneticilerimizle, başkanlarımızla, vekillerimizle birlikte hepimiz takip ediyoruz. Tabii bugün şu anda bulunduğumuz noktada Adıyaman'da olmak bizler için de hakikaten bir mutluluk vesilesi. Çünkü Adıyaman'da büyük bir yıkım yaşandı, çok canlar kaybedildi. Allah'tan bir kez daha rahmet diliyorum. Acı bu anlamda çok büyük ve hep yüreğimizde taşıyacağımız bir acı. Ama bir yandan da çok büyük bir sorumluluğumuz var. Yaraları hızla sarmak, hızla şehirlerimizi inşa ve ihya etmek için verdiğimiz bir gayret var. Ve Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde tabii hükümetimiz, bakanlıklarımız, ilgili bütün kurum ve kuruluşlarımız sahada çok hummalı bir çalışma yürütüyorlar. İşte bugün onun somut örneğindeyiz. Şu anda biz Adıyaman'dayız. İçinde bulunduğumuz adada devam eden 614 konutun neredeyse büyük oranda bitmiş olduğunu görmek, içeride az önce bir örnek daireyi gezmiş olmak, burada hakikaten hemen yan taraftaki geçici ve barınma alanı olan konteyner alanlarından vatandaşlarımızın çok kısa bir süre peyderpey zaman içerisinde ama çok da hızla devam eden bu süreçte konutlarına yerleşecek olmalarına, sıcacık yuvalarına yerleşecek olmalarını bilmek, görmek hakikaten bizler için çok önemli. Burada 614 konut, içinde bulunduğumuz bu adada ama genelinde 3000'i geçen bir konut sayısı. Hemen Karadağ ve İndere mevkiinde 16.000 konut ve bunlar hızla yükselmeye devam ediyor. Ama şunu hep söylüyorum, vurgulamak ve altını çizmek lazım. Bizler sadece konut üretmiyoruz. Bizler yeni yaşam alanları üretiyoruz. Dolayısıyla burada eğitimden sağlığa, bütün imkanlarıyla, sosyal donatılarıyla birlikte aslında şehirlerimizi yeniden ihya ediyoruz. Dolayısıyla bu çok önemli bir süreç. Hem yerinde dönüşümün devam ettiği, hem rezerv alanlarda şu anda içinde bulunduğumuz gibi bu konut dokusunun vücut bulduğu inşa faaliyetlerinin hızla artık belli bir aşamaya geldiği süreci inşallah tamamlayacağız.